Çık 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 çık. Yürü.
Oo, önümüz çok kalabalık.
Yürü sol tarafa doğru. En sola aç. Sola aç. Sola aç. Arkadaki tut hemen birliği bırakma. Zeden. Hemen press tut. 3, 2, 1 press'a patla. Patla 80'leri press'ta. Aldım onu. Herzl aldım. Kürünü al. Kürünü al. Devam et ileriden. Yürü kitim şu an. Kitim şu an. Devam et. Zeden tara. Bir 960 çevirdim. Jump bas. Jump bas. 960 çevirdim. Devam et ileri doğru. Arkadaki press tuttum bırakma. Van'ı bırakma. Van'ı oyna. Oyna Van'a. Sür ileri doğru kanka. Arkadaki erkek press'e sürü. Leandor. Leandor oyna. Düş aşağı doğru Z'den. 3, 2, 1 patla Z80. Z80'den de patla. Patla 80 patla. Kafan tekrar süp. Z taşını kafanda bırakma kuzgun. Yürü sağla açarak gel bırakma. Racondasın. Racondasın. Z değiştir. Warrior tuttun. Rex. Rex'in. Rex'in malisi. 70'e Rex'in. Sağla aç. Sağla elite doğru kardeşim. Elite doğru. Elite doğru. Elite doğru açarak devam et şimdi kanka. Yürü sür. Onların üstüne sür.
SC basacağız başkan.
Sür. Hayır. Tutuyorsun. Daran. Daran. Daran da gerek yok. Daran. Z değiştir kanka. Bırakma. En arkadaki press. Z terek devam et ileri. İleri doğru devam et. Devam et. Koş. Mercandasın. Z'ni değiştir sürekli. Kuryanı tut kanka. Elinde tut kuryanı. Oyna. Oyna kuryanı. Kuryanı oyna.
Vur.
Bırak. Sür. Warrior tut emri.
Az önce bu bana vurdu ha.
Akubans oyna Malisi. Bırakma Akubans'ı. Sür ileri doğru. Şimdi gel. İçe kal. İçe kal. Kal burada. Kal burada. İçe kal. Saat kaç? Kal. Altı kes. Tor bastım arkası. Altı kes. Kes. Koş. Zetara şimdi kafana. İçe kal. Sade Zetara. Bak. Sade Zetara. Feri tepesine doğru oyna. Bak. Adorax bak. Feri tepesine doğru kal. Bırak. Azaptasın. Bırak azabı. Bak. Feri tepesine doğru. Gel şimdi Zetara bırak içine. Snake Queen. Snake Queen bırakma. Ay Snake Queen nereden çıktı ya? Tor bastım. Zetara kafana. Bırakma. Winner sağ açarak. Sağ açarak koridora doğru yürü. Bırakma koridora doğru yürü kanka. Mouse tut şimdi elinde. Mouse tut. Mouse tut. Şimdi çok güzelsin. Kal burada I am one. I am one'dasın. Bırak 70'erek. Sağ koridoru devam edersin. Bizim koridoru devam et. Bizim koridoru devam et kanka. Reaction'ı bırakma. Arkada kaldı. Tek et. Ice 70 kanka. Bırak. Başka bir şey bozma. Bırakma şimdi ilerideki Gio Bella'yı. Tek 70. 70 oyna. Gitti yerde öldü. Gitti yerde öldü.
Onu <laughs> Oğlum 3500 vurmuşum.
Onu satayım. 70'li öndekini bırakma. 70'e bırakma. Zetra.
Adam hayatının bütün şansını kullandı.
Zetra. Zetra bırakma. Annihilator. 70'te kanka. Eltaç içine giremez. Hemen Zetra Darandesin. Bak Z değiştir. Z değiştir sürekli. Sürekli Z değiştir.
Atlatacak,
Z değiştir. Sıkıntı atlasın atlasın. Geri gel bak. Geri gel. Geri gel. Toplama toplama. Geri gel. Geri gel. Geri gel üstüne kanka. Geri gel. Hemen kuranı bırakma. Kuranı koş şimdi üstüne 3 5'e gel. At körü. At körü. At körü 3 5'e gir. Gir 3 5'e gir 3 5'e gir. Kafan torlu. 3 5'e gir. Gir 3 5'e. Çıkma. Aldım onu düşme. Aldım onu. Aldım onu düşme. 3 5'ten çıkma. 960'a çevirdim. Kal bırakma. Kuran süperli Malisi bırakma kuranı. Malisi düştü. Oyna.
Geri dönüyorum ben.
Aldım kürünü. Tamam sıkıntı yok. Gel şimdi. Gel geri gel. Geri gel. 80'lerle birlikte hazır ol. Karşıya doğru koş. Kanka görüyorum zaten. Oraya oynatıyorum. 3, 2, 1. Kardeşim komutlar. Ne yapıyorsunuz lan? Tor basmışsak patla 80'leri. Zetra sadece içe kalarak bak. Solla açarak gel. Mage gelsin bak sene. Mage gelsin bak. Zetra sadece bak. Zetra bak bak. Solla aç kardeşim bak. Solla aç. Sola. Kal burada. Bak orada girme kanka Mage'nin içine. Mage'nin içine girme. Vuracak adam orayı zaten. Aldım o. Zetra şimdi kanka bırakma koş. Boşnaklasın bırakma. Sol tarafa doğru. Bırak Bieber. Dön şimdi onların kuleye. Kanka Mage'nin içine kaçıyorsun ya. Mage'nin içine kaçıyorsun. Adam onları vuracak zaten. Bekle. 2. Büyümüş varıyor. 1. Patla şimdi 80'e büyümüş varıyor. Patla patla varıyor. Patla. Patla dön şimdi. Dön koş koş dön. Kaçma kaçma koş kaçma koş. Torlu. 70'te bırakma. Bırak gel 3'e gel. Gel 3'e gel. Kaçma kaçma 3'e gel. Gel 3'e koş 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 3'e kanka Magen çekecek koş. 3
Honor of Nations'ın açık dünya maceralarına şimdi yeni dünya Aspar katılıyor.
15 Mart günü cep telefonunun başında ol ve bu sonsuz maceraya sen de geç kalmadan katıl.
Tekrar suplu. Angel'la birlikte koştu. Gel.
Uğraştım önüne.
Geldiler kanka. Geldiler. Geldiler. Angel'la birlikte hazır ol. Aldım yok ha.
Aldım yine.
Kafan torlu. Kal. Bas Angel'ı. Bas Angel'ı. Bas bas bas. Bas gelsin. Bas. Bastım Angel'ı. Bırakma. Aldım 963. 3'ten çıkma. Çıkma 3'ten çıkma. Çık 3, 2, 1 varsa patla 80
Bizim tek.
Körler.
yok 70 70 ona. 70 ona bırakma. Zerantara bırak. Kokonat Malisi. Aldım yok ha. İçi kaldı 70 at sadece. İçinde. Alamıyorum sana tekli. Aldım. Bırakma Hey Guys'ı. Hey Guys'ı bırak 70'te. Z şimdi kafana Y diye varıyor var. Parisli. Z şimdi kafanda Torn Thunder. Thunder oyna. Z şimdi Swati sağ tarafı. Yürü, koş Swati. Swati'ye koş. Koş Swati'ye. Koş Swati'ye. Bırak 70'e. Koş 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 sağ tarafta yürü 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 yürü. Zen temize koş ileri Sultan Ayaz'a doğru koş. Tor bastım 70'e tekrar. Bırak 70'e kanka orayı. Z'den tara.
Olma geliyor.
Z'den tara. Devam et. Gelsin gelsin gelsin. Devam et. Tamam geri çık şimdi kanka. Geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık. Komple geri çık. Komple geri çık. Çık geri 70'e geri çık. V'li bırakma. Soldan Z tarayak oyna. Z tarayak soldan devam et. Onları ton doğru devam et. Devam et. Z değişti sadece. Bırakma. Lice. Z değişti sadece. Sadece Z değişti. Bırakma. Unik.
Binek mi?
Oturak oturaka bırakma. Geri gel şimdi. Geri gel.
Aldım geri.
Geri gel. Geri gel. Aldım 960. Geri gel. Geri gel. Geri gel. İç çek alarak. At şimdi bir adımını. Koş şimdi. Koş koş koş. Zetra. Bırak. Overkill. Malis'i bırakma over'ı. Over'ı bırakma. Malis düştü. Büyümüş varıyor oyna sol tarafta. Lanet Bonoğlu. Paraziti. Bırakma. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Ne yaptım?
Magela gidiyor. Geri gel. İçine bırakma Dark'ı. Arkaya doğru bir tur açtım. Sağda içine Zetra. Sağda içine Zetra bırakma. Kaç.
Bomba attım. Hatta.
Kaç durma durma. Ben de bir 10 kaç çevirdim. Durma sakın. Durma durma. Durma. Hamuyu bırakma. Kal şimdi sol tarafta geri gel. Geri gel. Geri gel. Sol aç. Sol duvar dibine dayan. Sol duvar dibine dayan. Dayan sol duvar dibine. Sol duvar en köşe dayan. Magel'e tara. En köşe dayan Magel'e tara. Torbasını bırakma Mageleri. Bırakma 70. İç kal sağda 70 at. Sağda 70 at. Sağda 70 at. Bırakma. Falcon. Çık geri sağ var. Sağ kafan soktu. Elite doğru devam et.
Kap verdim.
Elite doğru devam et. Devam et elite doğru. Elite doğru kaç. Kaç elite doğru. İçine sokma. Bırakma. Bırakma. Arkana 3, 2, 1 80'leri patla şimdi. Z80 patla. Patla bırakma. Aldım o.
Söğüt oğlunu alsana fotoğrafı.
Durma. Gel içe kalarak devam et. Bak, duvar dibine devam et. Duvar dibine devam et. Overkill 70'e. Z değiştir. Azaplasın. Malisi bırakma azabı. Azabı bırak 70'e. Bırakma. Sağdan sağdan sağdan. Magi destek sağa doğru. Sağa doğru. Bizim meleği destekle.
Söğüt oğlunu alsana.
Meslekte. Kimi?
Söğüt oğlunu alsana Mehmet fotoğrafı.
Anlamıyorum ki kanka. Yürü ileri. Tor bastım.
Sana demiyorum, Ece diyorum.
Tamam. Zetra bırakma içi. Zetra kafana. Mageler aldım on.
Aldım al.
Ölme aldım on. Zetra şimdi 960 çevirdim. Jump potu, jump potu, jump potu. Lord attı jump potu. Zetra şimdi Sultu bırakma kuryanı. Kuryan malisi. Bırakma kuryanı. İçe kalarak içine over'ı bırakma. Over parasını bırakma over'ı. 70'te Zetra şimdi devam et şimdi Warrior'ı bırakma. Akubas. Akubas oyna. Yürü ileri. Yürü ileri. Sol tarafında habersin var. Dön şimdi sola. Dön şimdi sola dön. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Kuleyi tara. Tara kuleyi. Zena tara. Tara nabersin. Tara. Tara nabersin. Torlu. Bırakma. Z değiştir. Z değiştir kafanda. Supernova. Sapult. Thunder. Heaven. Bak sürekli Z değiştir. Heaven. Solla açarak şimdi. Solla açarak gel. Solla açarak devam et. Solla açarak devam et. Pars. Bırakma. Türk Yılmaz.
Parsasın hala. Hala parsı. Kal burada şimdi. Kal. Koş. Zetra bırak şimdi buraya. Karşı 3, 2, 1 size sıkınları patla.
Dayılar arkanda.
Patla 80'leri devam et. Elite doğru devam et. Elite doğru devam et. Elite doğru devam et. Aldım oka. Jump bas. Jump bas. Aldım oka. Z track devam et. Bırakma şimdi Barbarossa Malisi 70'te. İç çek sadece. Dön fantastik. Dön fantastiğe. Arka kapıya doğru. Arka kapıya doğru devam et. Eykan'ın kafasına doğru yürü. Yürü arka kapıya. Yürü yürü arka kapıya devam et. Zetra şimdi. İçe kal. İçe kal. İçe. Aynen. Z değiştir kafanda bırak. Rajon Malisi tek 70 oyna. Oyna. Torbasın Rajon'un arkasına Z değiştirebilerek devam et. Z değiştirerek devam et. Skandal. Lady Pakize. Farmer. Ulfe. Warrior. Klan Başkanı. Bırakma. 70'te. Z değiştir. I am One. 70'te.
Bileceğim bana.
Bilge Başkan. 70 sağ tarafta Kanje. Değiştir. Apreka. Apreka. O 800 kurtarmaz onu. Apreka oyna. En sağ aç. En sağ aç. En sağ. Z'den tut şimdi. Oriental. Bırakma Oriental'i. Peraps'ı destekle. Peraps'ı destekle. Destekle Peraps'ı. Sol tarafta. Bırakma Birliği. Tor bastım. Bırakma Birliği J'yi. Tor bastım Mage'nin kafasına. Daren'i tut.
Mage geldi.
Daren'i bırakma. Geri gel. Geri gel. Daren'i oyna. Oyna Daren'e. Daren'e dash şimdi.
Arkan çok kalabalık.
Yürü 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 yürü. Elite yürü. Elite yürü. Elite yürü. Peraps'ı destekle. Peraps'ı destekle. Zenatara One Table. 70'lere koş ileri. Koş koş koş. 70'lere koş. Ne habersin 70'te? Sağ tarafını gördüm. Zetra geri gel. Şimdi sağ sağ oyna. Oyna. Lady Pakize oyna. Oyna Lady Pakize. 70'te.
Orada.
Zetra çok güzel tor lan. Zetra bırakma. Farmer'a.
Sağlılar.
Farmer'a bırakma. Ben de Cecak sattım kafanı saplı. Z'de kafanda bırakma hamuru. Hamur malisi bırakma hamuru 70'te. 70'te. Tordoz attım ileri. Zetra kafanda sadece. Sadece Zetra bırakma. İçe kal. Farmer. Farm. One. One'dasın. I am one.
Soldan Wanted'lar.
Mage.
Sol mage.
Kuleye doğru.
Sol mage tara. Sol, tara sol mage bırakma.
Kafana nereye geliyor?
Oriental var arkanda. Oriental.
Bir yanı da mele.
Gel tamam. Geri gel geri gel. Geri gel. Elite, el taç. El taç kafanı. Kafana el taç. Kafan soplu. El taç.
Aldım o.
Kendine el taç. Ben de aldım. Düşmeyin lan. Tam Zetra. Beni çekersin kanka. Aldım Z'yi zaten. Zetra harikasın zaman. Devam et. Overkill 70'te.
Over.
Sol tarafı yolda kal, yolda kal. Soldaki yolda kal. Soldaki yolda kal. Aynı anda şimdi Z değiştiriyorsun kanka. Küçülmüş kaldı. Malisli. Bırakma küçülmüş Price'lı. 70'te. Z değiştir kanka kafanda. Sağdaki Price'lı bırak, bırak. Parisli. 70'te onu. En sağa doğru dön. Torbasını bırakma.
Torlu.
En sağa dön. Torlu. Bırakma şimdi mageleri. Aldım on.
Aldım o.
Jump potu bas. Jump potu bas. Aldım on. 960 çevirdim.
Güzel.
Elite doğru kaç. Kaç elite doğru. Elite doğru kaç. İlk keri keri bırakma. Bak suda kal. Suda kal. Zetra. Phil Queen. 70'e now now. 70'e suyu. Suyu 70'e kal. Sol tarafındaki bak. Sol tarafa doğru dön.
Toraş.
Torbası. Bak sola doğru tor açtım. Bırakma zaten. Tut. Destor. Al Pacino. Sokma içine. İçe kal sadece bırakma.
Hepimize mele geldi.
İçe kal bırakma. Tamam Zetra giremez. Battle Heroes'u bırakma. Arka doğru da. Dön arkaya Battle Heroes'u bırakma. Öldüler zaten adamlar. Yürü. Çık şimdi sollu kanka tekrar. Ferzan aldım teknokasını. Çık. Dön tekrar sağa. Sağa dön. Dön sağa. Mele ile birlikte koş. Koş Mele ile birlikte torlu. Bırak bak şimdi. Polis. Tor bastım be. Mage. Mage tor bastım. Gapta şu an ya. Spekman gapta. Polis 70'te.
Toraş.
İçi kal 70'e bırakma. Bir tor aç kanka. Zetra. Veri.
Açtım açtım.
Vay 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 vay. Jump potu jump potu jump potu jump potu. Ölme jump potu aldım onu.
On geldi. Aldım on.
Zetra bırakma. Maganlı. İçinde Malisi bırakma Maganlı. Tor bastım bırakma. Zetra kafana kanka. Tor bastım tekrar içine.
4 kule çok iyi.
Zetra. Zetra, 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 Zetra kafana. 4 kuleye dön şimdi. Dön. Kiri paparazzi, paparazzi bırakma Malisi. Paparazzi bırakma. Arkadan tara ama. Arkadan tara. İçine girme. Zetra şimdi kafana bırakma. Karus vuruyor. 70'e Gravuja.
Girdiler. Yok.
Gravuja, Zetra kal burada. Kal burada. İçe kal. Kal bırakma Pinky. Bak sol duvarda bir yapış. Büyümüş.
Altta.
Büyümüş warrior'lu tam. Büyümüş warrior tut. Bak sol önünde. Gel hiçbir şey. Gel hiçbir şey. Arslan'a parazitli. Çık geri. Gelme gelme gelme. Çık geri çık geri. Aldım oka. Çık gelme. Zetra şimdi kafana. Arslan'dasın tekrar parazitli. Malisi. Arkana 3, 2, 1 patla Zeden. Zeden patla. Patla Zeden.
Bırakma. Influx oyna. Bak içine mont, minder. Minder oyna. CS'ler birlikte 3, 2, 1.
Sağdan Türk Yılmazlar geliyor.
Patla CS'leri. Patla CS'leri arkana. Arkana patla. Patla durma kanka. Aldım ben sana kürünü. Koridorda kal. Kal koridorda. Koridorda kal. Durma. Kafan tekrar suplu. İçe kal. Arka sağ tarafına oyna sağ tarafa. Sağ integral var. İçe kal. İçe kal. Kamlarsını aldım ben teknon kasını. Yürü üstüne. Yürü yürü. Elitleri keserek koş. Koş. Öndeki okçuyu bırakma. Siyah. Siyah'ı bırakma. Koş ileri doğru. Koş. Koş şimdi. Koş koş. Koş. Koş durmadan. Durmadan koş.
30.
Bırakma.